Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dükkandaki kostümleri demiştim diğer videoda, devamı gelecek. Bu sefer deneyeceğiz. Diğer videoda dükkandaki kostümleri puanı ve hangisini alabileceğinizi söyledim. Şimdi bu kostümleri de deneyeceğiz.
I pirouette through joy and pain.
Ateş böceği Rico, hemen bunu da deneyelim.
Yet I remain
Lan girmiyor.
bound by strings you
Ha, şimdi girdi.
I do not come in peace. Unleashing ultimate.
Bence güzel kostüm ha. Bakın bunu alabilirsiniz. Alabilirsiniz.
Max energy!
Sokak modası Emz. Bunu da alabilirsiniz. Zaten diğer videoda söyledim. Söylememe gerek var mı bilmiyorum. Bence alın bence.
Free energy!
Bu da güzel kostüm. Bunu da alın. Kesinlikle alın. Kötü cin. İşte bunu da deneyelim. Girmiyor. Girdi. Bu da bak en beğendiğim kostüm bu. En beğendiğim kostüm bu oldu arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Size kalmış. Ben size tek tavsiye ediyorum. Tavsiye. Yakında Minecraft videosu da gelecek. Minecraft videosu.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Evet, bu da güzel kostüm. Bunu da alabilirsiniz.
I'm so gonna win everything.
Ben çok fazla eğlendim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.